Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, şu efsanevi açacağız bu bölümde. İnşallah. Şöyle gösterebiliyor muyum? Ha, şuradaki efsanevi açacağız. E, çıkarmaya çalışacağım güzel bir şeyler. E, görevlerimden şunları bitirsem olur. Beş savaş kazan Jesse, Nita veya Mortis'le veya beş savaş kazan Barley, Carl veya Emz'le. Bir de çift hesaplaşma var. Şu iki savaş modlarını oynayacağım. İlk önce Nita'yı oynuyorum ben. Nita'yı alacağız. Nita'yla oynadım az bir şey. Çift hesaplaşma. Bekle bakayım. Şuradaki çift hesaplaşma, tek hesaplaşma oynamalıyız. Aynen çift hesaplaşma oynamayacağız. Oynayacağız. Oynamayacağız diyecektim az kalsın. Yani hadi bakalım güzel şeyler yaşanacak mı? El Primo. İyi. Ama kostümsüz. Bakın bir tane kostüm olsaydı çok iyi olurdu. Al kardeşim sen şunu. Yumruklarını aferin. Sen ne bir emoji var mı hala? Her neyse arkadaşlar. Yok. Git. Al. Alırız ki biz bunu. Al bak vur şuna. Ben rahat alırız bunu. Allah ekber Allah Allah. Evet, Nita göster nerede olduklarını. Ay ayı göster. Allah ekber. Piper fena bak. Piper fena. Oha. Anne. Öldüm ben, öldü, ölüyorum. Lan Lazali. Oh Lazali'yi öldürdük. Piper yani. <laughs> Neyse bu görev tamamladık. Artık istersek tek hesaplaşma oynayabiliriz. yedi bin kupa olduk. Çok iyi, güzel, çok güzel, çok güzel. Ama yarın yeni güncellemede mutlaka ama mutlaka video çekmezsem olmaz. Yarın e, sizlerle birlikte e, yeni güncellemeyi deneyeceğiz. Beta sürümünü indirebilirdim ama indiremedim. Google'a bir saat araştırdım. Ama gerçekten şeyi bulamadım. Çok özür dilerim. Zaten yarın oynayacağız. Buna biraz sinirlendim ama. Yarın oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Başka bir çaremiz yok. Max alırız mı? Leon ve Max. De bak çok zor olur bu. Bir dakika ama almaya çalışacağız. Le var ya Nita'nın abisi bu arada Leon biliyorsunuz değil mi? Göstermiştim galiba yanlış hatırlamıyorsam. Kanıtlamıştım da. O abimi öldürdüm özür dilerim ama. Lan lan. Ya oyun dondu bir anda kendi kendine hareket etti ya. Öf ne nefret ettim. Hareket mi yapıyor lan o Max? Aynı hareket yapıyor. Bak onun abim var orada. Benim abim çok güçlü. Kaçalım. Abi tamam sakin ol abi.
Allah. Hayır, hayır abi yapma. Abi yapma. Abi. Abimsin artık. Sen benim abimsin. Allah seni gördü ama yok oldu yine. Neredesin lan? Çimendim. Lan çok lan. Kendi kendine oynama. Lan. Abim öldü. Mutlu oldum abim öldüğünü ağladım. Vur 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 vur. Hadi yes. Onlar keşke ben geleceğiz. Abi. Abim de var burada. Abim de var burada. Abi seni seviyorum. Bunu asla unutmam. Ve dalgamı da geçiyorum. <laughs> Griff güzel oynuyor. O yüzden gelebiliriz. Bak kötü oynayınca insanlar tek başıma oynamak için giriyorum. Kabul ediyorlar. İleri yapıyorum. Gelmiyorlar. Nita. Ay işte Nita diyorum. T T. T T. Alırsın onu sen. Aynen rahat. Aldık. Sıkıntı yok baba, aldık. Bo. Oh hey sor. Versene borç diyen karakter o. Orada. Hey. Versene borç. Olmaz Michael. Bende de yok. Ardaşık karışmışık. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu nasıl bir lahana? Üstünde saksan. Bu nasıl bir lacivert? Dönmedi. Adamsın. Kralsın. Ananı seveyim. Ananı öpeyim. Ananı seveyim. Ananı öpeyim. Ananı seveyim. Ananı öpeyim. Git abi. Ay. Biz tek geçmiş oğlum. Ayımız var lan bizim. Vaa! Ay saldırıyor. Ay. Bak ay benim şu anda kalkanım. Burayı halledin Bibi. Bibi'den korkuyorum Bibi abi. Bibi abi yapma. Bibi abi. Yüzde yüz korkmanız gereken Bibi'dir. Gördüğünüz gibi. Ama görevler de tamamlandı. İlk beş yüzümüzü aldık. Efsane bakacağım. Destansı bir şey olmaz. Ne geldi? sekiz yüz ağlama. sekiz yüz ağlama.
beş şey. Efsane hatta. Hadi bakayım, çok güzel olacak. Şimdi görevlerimizi tamamlıyoruz. Emzi Carl'ı mı alayım, Emzi mi alayım bilmiyorum, bence Carl alayım. Ama benim kaç tane kostüm var arkadaşlar, birlikte sayacağız sizinle birlikte. Ama ilk önce şurada e, şey yapmamız lazım. Enderlik. Lan ama göremedim. İlk önce bir, iki, üç,
Bullet storm!
dört,
Boombox, baby! El Primo!
beş, altı, yedi,
Ready for composting.
sekiz,
Where will I put my friend?
dokuz,
I'm so overpowered about this.
ay lan dokuzdu, on,
Ah,
My aim is true.
on bir, on iki, on üç,
Beautiful.
on dört, on beş,
Look at all those explosions!
on altı,
You can't handle the crust! You got
on altı, on yedi, kostüm sayılır.
Turbo time! Time to
on yedi, on sekiz, on dokuz, galiba yirmi. yirmiler ya yirmi ya da yirmiye çok yakın hatırlıyorum.
Pedals to the metal!
Şimdi biz o görevden hangi karakteri seçeceğiz? Görevlerden bakalım en iyisi hangisi? Carl'ı da alacak. Normalde Emzi alırım ama Carl'ı alsın geldi. Çifte zar alacağım. Ben çift hesaplayayım nedense bazen çifte zar diyorum. Niye olduğunu bilmiyorum. Adı neydi bu karakterim? Pem miydi?
Let's uncover the mystery of history.
Mystery and Mystery diyor. Sapla. Aldık. Ya kardeşim senin ben o emojini var ya. Götüne sokarım da hadi ya oyna, tövbe tövbe. Arkadaşlar kusura bakmayın. Lan vur. Ben şu an kadar öldürmüştüm biliyorsun değil mi? Öldü. Bitti bitti bitti. Yüzde yüz ölecek. Yüzde yüz öldü, yüzde yüz. Anneciğim. Allah ekber. Ananı çok fena var. Acayip fazla hasar ver kardeşim, öldün. Ölme ölme lütfen ölme.
Allah kahretsin. Üçüncü olduk. İyidir ya bence bence. Görev tamamlanmamıştır.
My name. Geology is my game.
Emz alayım ben, belli olur.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Bir dakika bir şey bakacağım. Çıkamadım, çıka bastım, çıkılmadı. Bot gibi karakter gelecekti kesin takım, o yüzden çıkamadım değil mi? Aynen. Thomas'o. Thomas Edison yapsaydın alırdım kardeşim.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Dın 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 dın.
I can finally breathe again.
Bitch. Ben kırdım bile, sen ne yapıyorsun o? Nişan olarak en fazla Emz var bir tane daha ama o klasik Emz değil mi? Aynen klasik. Geldi. Git. Rosalie'nin en sevdiği karakter. Show. Sen ananı. Buzun en iyi kostümüyle kedi aynı takımda gördünüz değil mi? Oğlum bunlar iç içe.
I can finally breathe again.
Lan bunlar bug yapmış. Yo. Nasıl yaptınız lan bunu? Allah çok güzel. Allah kahretmesin, dördüncü olduk. Çok iyiydi ya o, o takım öldürmemiz. Arkadaşlar ben şu görevleri tamamlayayım, videoyu devam ettireceğim.
They say she's too wrapped up in herself.
Gerçekten çok güzel olacak.
Hashtag haters.
Ee, bu arada şu oyunu indirmeyi unutmayın. Oyun bedava, size star hediyesi falan verebiliyor. Bakın ben e, geliyorsunuz buna basıyorsunuz dolduktan sonra sizi market atıyor. Değil mi? Burada günlük hediyesi olarak size şurada günlük hediyesi olarak bir tane veriyor star hediyesi ama ben aldığım için vermedi bana. Çünkü almıştım. Evet. Hadi bakalım. Alabilecek miyiz? Eğer o şeyi efsanevi açacağım. Şimdiden dualarımı edeyim. Küfür etmemeye çalışacağım. Küfür şanssızlık getirir demişler. En sonuncu açtığım efsaneviden şunu çıkarmıştım. Nerede bizim El Primo? Bu kostümle. Hadi bakalım artık neler yaşayacak bilmiyorum. Şimdi kupa fame'e bakın bir anda. Ya buraya bulca ya şey çimenden çıkıyor, nefret ediyorum ya. Ya buldan senin ben. Mo Mortis'le oynamam bu arada diyeyim.
The mystery of history.
Kötü oynuyorum. Hayır. Arkadaşlar. Ya. Daha açamadım, görevi bitiremiyorum. Bir saattir uğraşıyorum. Ölüyorum.
I could do this if I wanted to.
Ya bu gibi çıktı. En sonda değildir. Bak.
Ya. Arkadaşlar belki son maçım olabilir. Bir saattir uğraşıyorum, uykum geldi. Aa, yeter. Efsane bir yapacağım. Az önce gizemli çıkardım ya şansımı.
I'm so overpowered.
Da ben. Çünkü gizemli çıkardım hiç efsane bir bok çıkmayacak. Çıkarsa bin altın çıkar. Ondan nefret ediyorum. Allah bismillah. Allahu ekber. İlk defa hayatımda bu kadar şanslı olacakmışım gibi hissediyorum. Lan git sen. Melody git. Allah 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 Allah. Melody gel Melody, seni bir ağzına koyalım Melody değil mi Melody? sekiz bir tamam olmasını döverim. Anne. Ah, ay. Vurma vurma oğlum, vurma vurma oğlum.
Your bracelet.
Vurma. Elim. Ah. Ah. Ya arkadaşlar.
They say she's too wrapped up in herself.
Yemin ediyorum bir saat uğraşıyorum.
Hashtag haters.
Ya Darryl var son. Darryl diyorum ya. Şimdi hepsini yapacağım söz. Bu videoda. Ya ben köşeye sıkışmak zorunda mıyım? Etmeyecektim az kalsın. Ettim de. O canıma da değsin. Canımdan da çıkar. Şimdi yeni bir kural koyuyorum. İnsanları vurmak yasak artık. Kuralda oynayalım şimdi. Bazı kişilerden vururum ha. Sinirlendiğim kusura bakmayın. Allah. O bak oynarken ne oluyor? Bir anda Surge üstüme atladı var ya, çok delirdim.
Time for a detox.
Anladın? Ya. Aga. Yok olmuyor arkadaşlar. Deneyeceğim deneyeceğim yapacağım ama yeter artık.
I'm so overpowered.
Son maçım arkadaşlar. Vallahi oyunu bırakırım artık. Alayım ki biraz fullensin. Emzinki daha çoktu da bunu alasım geldi. Surge var, Allah kahretmesin. Bak arkamızdan takip ediyor diyor. Şimdi küfür etsem ayıp, Allah neredesin bilmiyorum. Burada az önce hani yanımızdan birbirine çıkmıştı ya. Kusmamı yuttum o zaman, pardon kusura bakmayın, sonra burnumdan aktı.
Aha. El Primo. El Primo git, El Primo robot El Primo git. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Çalıları gireceğim zaman kontrol etmem çok önemli bir şey. Her an karşımıza hayvan çıkabilir diyor. Önlemlerimiz alınmış olması bence çok iyi bir şey. Karşımıza Nita çıkan lan hayvan Nita. <laughs> Ah. Aldık efsanevi. Yes, efsanevi beni bekle. Aşkım efsaneviyim. Da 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 da. Ne yapıyorsun efsanevi?
It's my work.
Evet arkadaşlar, efsane açma videosu hoş geldiniz.
Let's uncover the mystery of history.
Bok gibi karakter çıkacağına eminim. Yes! Oh, bir, bir dakika daha açacağım. Bismillah. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Edgar kostüm. Ama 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 bakın ben de daha iyi kostümü var. Ya!